Bir cismin ısı sığası, bu cismin sıcaklığını 1 santigrat derece ya da 1 Kelvin arttırmak için gerekli olan ısı miktarıdır. Özgül ısı sığası ise, bundan zaman zaman özgül ısı olarak bahsedildiğini de duyabilirsiniz. Maddenin 1 gramının, molar ısı sığası ise maddenin 1 molünün ısı sığasıdır. Özgül ısıyı büyük C harfiyle gösteririz. C harfinin altına koyduğumuz indislerle de bunun özgül ısı mı yoksa molar özgül ısı mı olduğunu belirleriz. Özgül ısı için C harfinin altına S ya da Ö, molar ısı için M harfini koyabiliriz. İlk olarak özgül ısıdan bahsetmek istiyorum. Suyun özgül ısısı 1 gram santigrat derece başına 4,18 Joule'dür. Bunu şu şekilde açıklamak istiyorum. Elimizde 1 gram su olsun. İlk sıcaklığının da 14,5 santigrat derece olduğunu düşünelim. Bu 1 gram suyun sıcaklığını 1 santigrat derece yükseltmek için 4,18 Joule enerjiye ihtiyacımız vardır. Bu da suyun son sıcaklığının 15,5 santigrat derece olacağı anlamına gelir. Çünkü 4,18 Joule'lük enerji aktarımı yapmış olduk. Şimdi de suyun özgül ısısını kullanarak molar ısı sığasını hesaplayalım. Suyun özgül ısısını mol kütlesi olan 18,0 gram bölü mol ile çarpınca gramlar birbirini götürür ve 75,2 joule bölü mol çarpı santigrat derece elde ederiz. Evet, bu da suyun molar ısı sığasıdır. Şimdi elimizde 18 gram su olduğunu düşünelim. Bunu suyun mol kütlesine bölersek 18 gram bölü mol yazıyorum. Gramlar birbirini götürür ve 1 mol sıvı su elde ederiz. Evet, 1 mol sıvı su. Suyun molar ısı sığasını kullanarak 18 gram suyun sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli olan enerjinin 75,2 joule olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi de ilk sıcaklığı 22 santigrat derece olan 250 gram suyun sıcaklığını 98 santigrat dereceye arttırmak için ne kadar ısı ya da enerji gerektiğini hesaplayalım. Özgül ısının birimlerinden yola çıkacak olursak ki bu joule bölü gram çarpı santigrat derecedir. Özgül ısıyı joule yerine aktarılan ısı miktarı olarak yazabiliriz. Evet, bunun yerine Q yazıyorum. Gram dediğimiz kütledir. Santigrat derece ise sıcaklık değişimi ya da delta T'yi temsil eder. İki tarafı M delta T ile çarpalım. Böylece Q eşittir M çarpı C çarpı delta T elde ederiz. Bu denklemi kullanarak özgül ısıları farklı olan maddeler tarafından transfer edilen ısı miktarlarını hesaplayabiliriz. Ancak şu anda elimizdeki 250 gram suyun sıcaklığını 22 santigrat dereceden 98 santigrat dereceye yükseltmek için ne kadar ısı gerektiğini hesaplayacağız.
Sıcaklıktaki değişimi bulmak son derece kolay. Son sıcaklıktan ilk sıcaklığı çıkaracağız. 98 eksi 22 santigrat derece 76 santigrat derece eder. Şimdi de elimizdeki değerleri bu denkleme yerleştirelim. Q'nun neye eşit olduğunu arıyoruz. M maddenin kütlesiydi. Elimizdeki suyun kütlesi 250 gramdı. Suyun özgül ısısı 4,18 Joule bölü gram çarpı santigrat derecedir. Delta T'nin de 76 santigrat derece olduğunu az önce bulmuştuk. Evet, bu değerlerin hepsini denkleme yerleştirdiğimizde yazıyorum. Q eşittir M yerine 250 gram yazıyorum. Suyun özgül ısısı yerine 4,18 Joule bölü gram çarpı santigrat derece diyoruz. Ve delta T yerine de 76 santigrat derece. Bir bakalım, gramlar birbirini götürecek. Benzer şekilde bu santigrat dereceler de. Ve böylece Q'nun 79.420 Joule olduğunu bulacağız. Anlamlı iki basamak kullanacak olursak da Q'nun 7,9 çarpı 10 üzeri 4 Joule olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu ne demek? Bu 250 gram suyun sıcaklığını 22 santigrat dereceden 98 santigrat dereceye arttırmak için suya 7,9 çarpı 10 üzeri 4 Joule enerji ya da ısı vermemiz gerektiği anlamına gelir. Özgül ısı sıcaklıkla az da olsa değişebildiği için özgül ısı tablolarında belirli sıcaklık değerlerinin bulunduğunu görebilirsiniz. Örneğin soldaki sütunda farklı maddeler, sağdaki sütunda da 298 Kelvin'deki özgül ısıları yer alıyor. Bu da özgül ısının birimi olarak Joule bölü gram çarpı santigrat derecenin yanı sıra Joule bölü gram çarpı Kelvin'i de kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Sıvı suyun özgül ısısı 298 Kelvin'de 4,18 Joule bölü gram çarpı santigrat Kelvin'dir. Katı alüminyumun özgül ısısı 0,90 Joule bölü gram çarpı santigrat Kelvin, katı demirin özgül ısısı ise 0,45 Joule bölü gram çarpı santigrat Kelvin'dir. Tablodaki iki metali karşılaştıralım mı? Katı demir ve katı alüminyumdan bahsediyorum. İki metale de 1,0 çarpı 10 üzeri 2 Joule enerji verdiğimizde sıcaklıklarının nasıl değiştiğine bakalım mı? İlk olarak alüminyumun hesaplamasını yapalım. Evet, alüminyuma 1,0 çarpı 10 üzeri 2 jüllük ısı veriyoruz. Elimizdeki metallerin ikisinin de kütlelerinin 10'ar gram olduğunu düşünelim. Evet, alüminyumun kütlesi 10 gram olacak. Bunu bir de alüminyumun özgül ısısıyla çarpacağız. Bunun da 0,90 joule bölü gram çarpı Kelvin olduğunu söylemiştik. Çarpı delta T. İşlemi yapınca jüller birbirini götürecek. Gramlar da. Sonuç olarak delta T'nin 11 Kelvin ya da santigrat derece olduğunu buluruz.
Bu arada özgül ısı için hangi birimi kullandığımız çok da önemli değil. Şimdi aynı hesaplamayı bir de demir için yapalım. 1,0 çarpı 10 üzeri 2 joule eşittir, kütleler aynı demiştik. 10,0 gram olarak not ediyorum. Ama bu defa demirin özgül ısısını yani 0,45 joule bölü gram çarpı Kelvin'i kullanacağız. Bir de çarpı delta T var. Jüller ve gramlar yine birbirini götürecek. Ve delta T'nin 22 Kelvin ya da 22 santigrat dereceye eşit olduğunu buluruz. Bu hesaplamalar sonucu iki farklı maddeye aynı miktar enerji ya da ısı verdiğimizde, bu arada maddelerin kütleleri de eşitti, farklı olan tek şey özgül ısılarıydı ve demirin özgül ısısı alüminyumdan düşüktü. Demirin özgül ısısı daha düşük olduğu için demirin sıcaklığını değiştirmek daha kolay olacaktır. Evet, özgül ısı ne kadar düşükse sıcaklıktaki değişimin o kadar yüksek olduğunu görmüş olduk. İsterseniz özgül ısının değeri ne kadar yüksekse sıcaklıktaki değişimin daha az olacağını da söyleyebiliriz. Tabloya geri dönecek olursak suyun özgül ısısının göreli olarak yüksek olduğunu fark etmiş olmalısınız. Bu, suyun sıcaklık değişimlerine karşı dirençli olması olarak yorumlanabilir.